Sosyal medya diliyle sana bir teklifte bulunacağım.
Evet.
Hadi bir deneme yapalım. Öyle bir konu bul ki senin için çok önemli olsun. Ben bunu e, şu anda ilk defa duyayım ve doğaçlama ilerleyelim. Bakalım nasıl gidecek. Düşün. Şu anda senin için en önemli şey ne? Bana bir başlık gibi söyle bunu.
Şu anda en önemli konu benim için e, pazardaki potansiyel müşterileri, pazardaki e, bu işe para harcayan insanları bilinçlendirmek.
Peki.
Onları daha bilinçli harcayacaklar.
E, bugün bugün konuşmak istediğimiz konu için bir seçim yap. Senin için ne önemli? Bir gün bir sohbetimizden ben bana şöyle bir şey söylediğini hatırlıyorum şu anda. Dedin ki dijital eğitim aslında çok etkili olamıyor. Etkili olamayışının nedeni yöntemin çok fazla öne çıkması. Yani insanlar neredeyse eğitimin dijitalleşmesini kutsallaştırdı. Böyle demedin ama meali buydu.
Doğru.
Şimdi oradan yola çıkalım o zaman.
Olur.
Ee, bir eğitimin, dijital bir eğitimin etkili olabilmesi için ne önemli?
Tabii. Öncelikle insanoğlu aslında binlerce yıldır aynı şekilde öğreniyor. Yani öğrenme olgusu aslında aynı. Yani bir takım bilgilerle doldurmanın, insanlara bilgi bombardımanı yapmanın öğrenme yarattığıyla ilgili e, bir takım denemeler var diyeyim. Yani bu, bu deneniyor. Yani bu da hani onlarca yıldır denenen bir şey. Bu deneniyor. Neden bunu nereden anlıyoruz? Çünkü her sene aynı şeyleri insanların yapmalarından anlıyoruz. Ya da işte katılımcıların her sene aynı eğitimleri, aynı içerikleri almalarından anlıyoruz. Nereden anlıyoruz? Ee, organizasyonların sürekli ve sürekli e, araçlarla ilgilenmelerinden anlıyoruz. Oysa ki teknoloji dediğimiz, e, teknoloji, öğrenme teknoloji dediğimiz şeyler aslında bir takım araçlar. Siz bu araçları nasıl kullanırsanız katılımcılarda kalıcı bir beceri e, edinimi, beceri kazanımı sağlarsınız diye bakmak gerekiyor. Burada da aslında kritik olan şey nasıl bir öğrenme modeli, nasıl bir öğrenme metodu uygulayacaksınız, nasıl bir e, beceri edinme serüveni yaşatacaksınız. Aslında buna odaklanılması gerekirken e,
Tamam. Küçük, küçücük keseceğim seni.
tamam.
Burada bana bir etiket seç desen ben nasıl derdim. Şimdi nokta atış o nasıla geç.
Okey. Ya bu işin doğrusu nasıl olmalı diye.
Hı hı.
Bu işin nasılı aslında e, çok e, komplike değil. Odaklanılması gereken iki üç tane nokta var. Yani baktığımız zaman. Elbette teknoloji ya da aracın ne olduğu çok önemli. Yani bugün bizim dijital öğrenmede özellikle Covid sonrası ya da Covid dönemi dijital öğrenmede katılımcıyı ekranın karşısında tutabilme süremiz çok çok düştü geçmişe oranla. Çünkü zaten artık işi içinde ekranın karşısında bütün gün. Üstelik de başka bir ortam, evinde genellikle. Ee, o yüzden bu bir, bir kere bir zorluk, e, iyisi, kötüsü o aracın artık hani mümkün olduğu kadar iyi olması lazım. O iyinin ne olduğunu da konuşuruz. İkincisi e, çok önemli içerik kalitesi. Yani ben buna şöyle yaklaşıyorum. Bir, e, mesela,
Nasıl'ın cevabı şimdi geldi. İçerik kalitesi dediğin şeyi ben deminki nasıl'ın karşılığı diye kabul ettim, öyle mi?
evet. Okey. Yani karşılıklarından bir tanesi evet. Yani içerik kalitesi kesin. Yani şunu şöyle düşünüyorum. Yani çocuğuna e, en organik yemeği yedirmek için pazara giden e, insanlar neden e, binlerce çalışanının e, kimden nasıl bir eğitim içeriği göreceğini umursamaz? E, çok benzetiyorum. Bana aynı şey gibi geliyor. Yani katılımcıya kaliteli iç, bu arada katılımcı da çok net ayırt edebiliyor. Kaliteli içerikle e, kaliteli olmayan diyeyim e, içeriği. E, bunu ucuz pahalı gibi hani bir şekilde adlandırmak istemiyorum ama içeriğin kalitelisi ne demek? İstersen ona biraz hani değinebilirim.
Kesinlikle evet.
Tabii kaliteli,
E, oradaki kaliteyi şimdi anlatmak zorundasın. Madem ki söyledin.
evet. E, kaliteli içerik deyince şunu söylememiz lazım. Bir kere çağdaş, e, yeni, evet güncel, e, çağdaş, hatta günün, günün ötesinde içerikten bahsediyorum.
Yani güncel mi?
En önemlisi bu. Yani söylenen şeyin içeriği bir kere hani içeriğin özü e, mutlaka mutlaka çağdaş, ilerici, yeni, katılımcının duymadığı, görmediği bir şey olmak zorunda. Bir kere bir numara bu. E, ikincisi bir yerlerde bir şekilde bulamayacağı bir şeyler olmak zorunda. Yoksa hani YouTube'da bulacağı içeriği katılımcının önüne kaliteli içerik diye getirirsek e, çok anlamlı bir şey yapmamış oluruz. Ya da TED konuşmasını içerik diye katılımcı önüne getirirsek çok anlamlı bir şey yapmamış oluruz. Çünkü zaten hani katılımcının kolaylıkla erişebileceği, ona var olan bir şeyden bahsediyoruz. E, ikincisi bu. E, içerikle ilgili üçüncü nokta da katılımcının hayatında doğru şekilde onun nüfuz edebileceği ölçüde ve e, Tempoda olmalı. Yani biz katılımcıya sürekli her gün bir böyle on dakikalık, on beş dakikalık şeyleri önüne içerik diye koyarsak e, yine onu kaybediyor oluruz. E, oysa ki onun hayat temposuna, onun iş temposuna, yaşam temposuna bakarak ona uygun uzunlukta ve o uygun frekansta, uygun tempoda e, bir içerik e, sunmamız lazım. Bu tabii çok kolay, çok kolay değil.
Erhan, gene dalacağım. Bak, bana e, bu ölçünün e, eş anlamlısını söyle desen e, doz derdim.
Tamam.
İlacın dozu gibi.
Evet. Doğru.
Yani bizim hakik- hakikaten bir doz ayarlaması yapmamız lazım.
Doğru.
E, bana daha böyle somut, e, yetişkin, çalışan, e, işin altında ezilen bir insan için bana optimum bir eğitim dozu söyle.
Evet. Tabii çok memnuniyetle söylerim. Bir yıllık bir e, zaman aralığında diyeyim, biz katılımcıların ortalama on on iki saatlik bir e, harcama yaptıklarını görüyoruz. Genel.
Tam duymak istediğimi söyledin.
Evet, on on iki saatlik bir zaman geçirdi. Kaliteli zamandan bahsediyorum bu arada. Hani e, geçirilmiş ol, olmak için geçirilmiş zamandan bahsetmiyorum. Çünkü onu da ayıklamak çok kolay. E, bu arada altmış saat geçiren de var, altmış dakika geçiren de var. Yani biz o ekstremleri ayırdıktan sonra hani aslında tam ortayı konuşuyorum. E, ekstremler hariç. E, on ile on iki saat arasında değişiyor. Bu aslında e, haftada on beş dakikaya, on beş yirmi dakikaya denk gelen bir şey. Tabii kimisi bunu ayda bir saat harcıyor ya da üç ayda bir, iki saat, iki buçuk saat harcayanları da görüyoruz. Ama benim bana sorsanız e, standartta ne olsun diye ben müşterilerime de her zaman söylüyorum. Ekipten haftada on beş dakika kaliteli zaman ayırmalarını bekleyin. Bundan daha fazlası nasıl olacak ayrı bir konu, tartışma, onu kenara koyuyorum ama bundan e, bundan azı e, aslında çok fayda yaratmayacak bir e, zaman. E, bunun fazlasını istemek de aslında yine hani şeye benziyor, yemek analojisi. E, çok fazla yemek yediğimiz zaman e, daha çok beslenmeyiz. Aksine midemizi e, bozarız. E, bunun gibi yani o on beş dakika yerine hayır biz haftada yarım saat çalışsınlar, bir saat çalışsınlar istiyoruz dediğiniz zaman işte aslında onların öğrenme ritimlerini e, bozmaya başlıyoruz. E, doğru değil.
Çok güzel. Yaşasın somutluk. Tam duymak istediğimi söyledin.
Evet.
Üstelik de bir yenilik getirdin şu anda. Kendi söylediğin şeyin uygulamasını yaptın. Çünkü haftada on beş dakika bilgisi bir yenilik. Peki bir şeye daha takıldım. Demin Bir de tempo dedin.
Evet.
Şimdi onu da açıklamak zorundasın.
Tabii ki.
Ne demek tempo?
Tabii ki. Şimdi e, her çalışan farklı değil. Kimisi sürekli ekranın karşısında, kimisi gezmesi gerekiyor, dışarıda, sahada çalışıyor. Kimisi akşama kadar müşteriyle muhatap, bambaşka bir ritmi var. Örneğin işte şube çalışanları, banka şubelerinde çalışanlar, değil mi? Yani ön tarafta sürekli müşteriyle haşır neşir olanlar. E, herkesin e, fiziki e, ve zihinsel yorgunluğu ve temposu farklı. Dolayısıyla bu hedef kitleleri ayrı ayrı ele alarak onların bu tempolarına uygun frekanslar oluşturmak zorundayız. Örneğin biz e, bir takım e, kampanyalar yaparken, bir takım hatırlatmalar yaparken, bu e, ekiplerin hayatlarına girerken, onlarla e, katılımcı bağlılığını yükseltecek aktiviteler yaparken onların her birini ayrı ayrı inceleriz ki e, kimisine haftada bir gün dokunurken kimine ayda bir gün dokunuruz. Ya da kimisine haftada iki gün dokunurken kimisine iki üç ayda bir dokunuruz. Daha üst düzey olanlar, daha yoğun olanlara farklı bir e, dokunma aracı seçerken e, daha fazla etkileşimde olması gereken hedef kitlelere daha farklı araçlar seçeriz. Bu, bu, bu bunu somutlaştırmak e, çok kolay değil.
Ama ama gene de dayanamayacağım. Şimdi bak, e, <laughs> senin dokunma dediğin şey benim sözlüğümde e, eğitimin e, uzunluğunu kişiselleştirme.
Peki. Evet. Doğru.
Yani dinlerken bunu düşündüm açıkçası, aklımdan geçti. Peki bu kişiselleştirmeyi belirlemek için bir e, know-how kullanıyor musun?
Elbette. Elbette.
Ne bu?
Elbette.
Nasıl?
Şimdi bir kere bundan bu, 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 bu aşama tabii so, çok sonraki bir aşama. Yani bu aşamaya gelmeden önce bizim e, bir dijital e, öğrenme olgunluk modeli diye bir modelimiz var. Ve bu modelin bir analiz aracı var. Bu analiz aracıyla bir kere önce İK ile oturup organizasyonun ve farklı farklı üstelik hedef kitleler varsa o farklı farklı hedef kitlelerin dijital öğrenme olgunluğuna ne kadar sahip olup olmadığını test ediyoruz öncelikle. E, İK ile oturup yapılan bir çalışma. E, tamamen hani İ K'nın cevap vereceği on iki soru üzerinden e, oluşturduğumuz bir e, çıktısı var. Ve bu çıktı bize çok büyük bir e, aslında hareket alanı sağlıyor. E, işte o frekansı, e, o yoğunluğu ya da o dokunma e, eğitim sürelerini aslında bu çıktıdan sonra e, belirliyoruz.
E, Erhan, nasıl olsa nasıl olsa isim yok.
E, birlikte.
Bana iki uçtan da e, çok iyi ve kötü bir örnek söylesene.
Tabii. Tabii ki söyleyeyim. Mesela e, X Bankası'nın e, üst düzey genel müdür yardımcılarını düşünelim. O kitleye yaklaşacağım e, eğitim içeriği, o içeriği verecek olan kişiler ve eğit-, vereceğim eğitim içeriğinin e, zerk edileceği doz ve frekans bambaşka.
Şu, şu Dozu söylesene bana.
Doğru.
Şu anlattığın bağlamda ne kadar kısalacak o?
Haftada üç dakika. Bu tabii haftada üç dakika.
<laughs> Güzel. Bunu duymak istiyordum. En çok istediğim buydu.
Tabii ki.
Haftada üç dakika.
üç beş dakika maksimum. beş, maksimum üç beş dakika.
Hadi bir de öteki uçtan lütfen.
Öbür uç. Tabii. Öbür uç henüz, tabii ki.
En uzun ne olabilir?
Öbür uç e, henüz eğitim hayatının başında. Onlara daha aslında makro öğrenme e, açısından yaklaşmak lazım. Onların daha çok deneme yanılmaya ihtiyacı var. Onların bilgi bombardımanına fazla ihtiyacı yok. Sürekli e, deneme yapmaya, e, koçluğa, koçluk derken performans koçu. Yani performansın şurada iyiydi, şurada kötüydü. Hadi bakalım şimdi tekrar et. Yani gerçek bir böyle koçluk, spor koçluğundan aslında neredeyse bahsediyorum.
Tamam.
Böyle bir yönlendirmeye ihtiyaçları var.
Bak şimdi bütün bu konuştuklarımızın içinde benim en çok aklımda kalan şey bir defa e, yöntemin ve teknolojinin önüne geçen şey içerik kalitesi.
On beş.
İçerik kalitesini oluşturacak şeylerden bir tanesi de eğitimin dozu, uzunluğu ve kişiye özgü bir tempo kazanması.
Doğru.
Oldu mu özet?
Çok iyi.
O zaman sana çok teşekkür ediyorum. Bitti.
Rica ederim. Süper. Harika.
Bu kadar.
Ben de sana teşekkür ediyorum. Ee, yağ gibi e, geçen